İnsanoğlu kendi kuyusunu kazmaya devam ediyor. Dünya için güneşten gelen ışınların zararlı etkilerine karşı bir tür doğal kalkan konumunda olan ozon tabakasında endişe verici yeni bir erime tespit edildi. Daha önce Güney Yarımküre'de Antarktika üzerinde bulunan ozon tabakasındaki incelmenin ardından bu kez Kuzey Kutbu üzerinde ona denk büyüklükte bir alanın zarar gördüğü tespit edildi. Yeni tespit edilen alan Almanya'nın yaklaşık 5 katı büyüklüğünde.
北極上空でのオゾン破壊が起こります。
Ozon tabakası zararlı ultraviyole ışınlarını filtreler. Onun tükenişi bu şekilde devam ederse de öncelikle Rusya ve İskandinavya'da çevre zarar görebilir.
影響が及ぶという危険性が危惧されます。
Tespit edilen ozondaki yarık 15 gün kadar Doğu Avrupa Moğolistan arasında yer değiştirdi. Soğutma sistemlerinde kullanılan klorlu karışımlar ve aerosoller ozon tabakasının baş düşmanları olarak biliniyor.